Demişler ki hocam, POS cihazından komisyon almak caiz midir?
Şimdi POS cihazı yani efendim vadesinden evvel alması durumunda kesinti veyahut da beklettikten sonra orada kalması durumundaki fazlalık. Az alması da faizdir, çok alması da faizdir. Yani faiz vermek de faizdir, faiz almak da faizdir. Bu şu demektir. POS cihazı diyor ki anlaşıyor bir firmayla veyahut da bir bankayla. Diyor ki 35 gün sonra, 40 gün sonra sen efendim yapılan 1000 liralık işlem senin hesabına 1000 lira olarak geçecek. Ecdadın ifadesiyle ayağını yorganına göre uzatacak. O vadesini bekleyecek. Vadesinde tam olarak para hesaba düştüğünde işlem ücreti 1-2 lira, o ayrı. O faize girmez. O başka bir mesele. O da uzun, uzun gidecek. Biz buradaki konuyu tam netleştirelim. Ana para şu günde alırsan senin hesabına net olarak düşer. O günü bekledik 35 gün sonra tak benim 1000 liram hesabıma düştü. Ticaretini ona göre ayarlayacak ve hayatını az olsun öz olsun helalinden olsun devam ettirmeye çalışacak. Arkadaşımızın sorduğu ertesi günü almaya kalkışırsan 1000 lirayı 960 lira olarak yani kesintiyle alacaktır. Otomatikmen faize bulaşacaktır. Allah haramlardan muhafaza eylesin.